Merhaba, bugün if else yapısının üzerine else if şekliyle bir koşul aralığı daha vereceğiz. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Daha önceki derste anlattığımız gibi eğer condition doğru ise bu kısmı çalıştırıyoruz. Else ise bu kısmı çalıştırıyoruz. Eğer birinci condition doğru değilse ikinci bir sorgulama daha yapıyoruz. Else if bu sefer condition 2 diyoruz. Condition 2. Eğer bu sorgulamamız doğru ise buraya ikinci için yapılması gerekenleri yazıyoruz. Bunlar şekliyle kullanım şekli bu şekildedir. Şimdi bir tane örnek üzerinde daha detaylı inceleyelim. Örneğin integer zaman diyelim veya saat diyelim. Integer saat eşittir 22 diyelim. Eğer saat 10 ve öncesi ise, pardon, 10'dan öncesi ise günaydın diyelim. Ondan sonrası ise 20, 10 ile 20 arasındaysa iyi günler diyelim. Eğer bunun dışında bir şey gelirse de iyi geceler diyelim. Bunu gerçekleştirmek için ilk önce if sabah saati için saat küçüktür 10 ise console nokta write line günaydın. Eğer zamanımız ondan küçük ise günaydın diyoruz. Eğer else if ondan küçük değil ise bu kısma gelecektir. Bir condition daha koyuyoruz. Saat küçüktür 20'de. Eğer ondan büyük, pardon, 10 ve ondan büyük ise 20'den küçük ise burası çalışacaktır. Burada da console nokta write line iyi günler dileyelim. Eğer günaydın değil, iyi günler koşulunu sağlamıyorsa son bir koşul olarak o zaman akşamı göstermektedir saat. O zaman console nokta write line İyi geceler şekliyle kullanabiliriz. Örneğin saatimiz şu anda 22. Bize 20'nin üzerinde olduğu için bu koşulu sağlayacaktır ve burası çalışacaktır. Dikkat ederseniz iyi geceler. Biz bunu şu şekliyle kullanabiliriz. Öğlen saati. Öğlen saati bu koşulu karşılamıyor. Bize burayı çalıştırmasını bekliyoruz. İyi günler şeklinde cevap veriyor. Eğer saat 9 ise günaydın şekliyle cevap vermiş oluyor. Şu anda bir de if else kısmının daha kısa kullanım şeklini göreceğiz. Buradaki yöntemimiz şöyle olacaktır. Örneğin variable yani değişkenimiz eşittir. Condition'ın yani şartı sağlıyorsa soru işareti sağladığı zaman doğru çalış. Eğer sağlamıyorsa yanlış çalış. Yanlış çalış şekliyle kullanımı vardır. Şimdi biz bunu bir örnekte daha detaylandıralım. Biraz önceki zaman kısmını, saat kısmını 9 olarak vermiştik. Şöyle yapabiliriz. Eğer daha önceden şunu yazdığımız şu kısmı alalım. Şuraya yerleştirelim. Sadece else if kısmını kapatalım. Bu şekliyle çalıştırdığımız zaman, run dediğimiz zaman iki defa günaydın, günaydın şekliyle burası çalışacaktır. Şimdi biz bunu daha kısa nasıl yazabiliriz? Onu şöyle yapıyoruz. String diyelim. Result yani karşı ekrana yazdıracağımız metin eşittir. Condition kısmı parantezi açıp kapatıyoruz. Zaman saat yani küçüktür 10, küçüktür 10 ise doğru olan şey eğer saat küçüktür 10 ise ekrana günaydın yazdırmamız. Eğer 10'dan büyük ise ekrana iyi günler yazdırmamız şekliyle kullanılabilir. Biz bunu aldık ve ekrana da şu şekliyle yansıtabiliriz. İki günaydınımız var. Bir günaydın daha gelecektir.
Bir şöyle yapalım. Saat eşittir 12 diyelim. 2 günaydın ve bir iyi günlerimiz şekliyle karşımıza, iyi geceler ve iyi günler şekliyle karşımıza çıkmış olacak. Teşekkürler.